Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Real Futbol. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Gamer evimi tanıtacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bu evi e, bana arkadaşım Yüksel almıştı zamanında. Şu anda evi size tanıtayım. Burada videoları çektiğim ekran var arkadaşlar. Arkasında green screen. Burada e, yardımcı bilgisayarlar var iki tane. E, ve burada arkadaşlar ayrıyeten de e, nasıl diyeyim grafiklerimi gösterdiğim analiz var. Küçük bir ev. Ee, şurada ledlerim var. Aa, bir saniye, telefonum çalıyor. Alo.
Alo kanka.
Efendim kanka.
Bugün mangal partisi yapacağız. Denize falan gideceğiz. Gelecek mi?
Olur kanka, niye olmasın?
Tamam gel.
Tamam, geliyorum. Ne zaman geleyim? Saat kaçta olacak?
Saat yarın altıda. Akşam altıda.
Tamam kanka. Yarın akşam altı değil mi?
Evet.
Tamam kanka. Oo, saat zaten geliyor, kapatayım. Hı. Saat zaten geliyor yarın dedi de o büyük ihtimal bugünden hazırlanacak. Ona adım kadar eminim. Onun için şimdi hemen hazırlanayım ve Yüksel'in yanına gideyim. Çok merak ediyorum acaba na- nasıl bir şey yapacak. Şöyle. Sarı arabamı alayım. Yüksel denize değil evinde parti yapar büyük ihtimal. O yüzden Yüksel'in evine gideceğim. Şöyle. Hop hemşerim, yavaş gel hop. Manyamış oyundaki herkes ya. Şu Brookhaven'a bak. Zaten buranın sahibi de Yüksel. Zaten buradaki her şey onun. Gideyim Yüksel'in evine bari. O şimdiden partiye başlar büyük ihtimal. Hey yavrum hey. Evet. Vay be. Bu şimdiden başlar, zili çalayım. Yüksel. Zili çalıyorum ya.
Geldim geldim. Suya düştüm. Suya.
Tamam. Kapıyı açmayı düşünüyor musun? <laughs> Çocuk suda bak. Kanka kapıyı açsana.
Gel.
Oğlum kapıyı açsana he. Hoş geldin.
Suriyeliler bastı burayı ya.
Kapıyı kapat he. Kanka sen dedim yani şimdiden bu partiyi başlar dedim, ondan geldim. İyi yapmış mıyım?
Oğlum daha var lan, yarın yapacağım.
Bugün de bir şeyler yaparız ya. Vay, hazırlamışsın şimdiden ortamı.
Gel bugün havuz partisi yapalım.
Tamam kanka yapalım da şu zilleri çok çalıyorlar ya.
Ben şu çocukları döveceğim, basıp kaçıyorlar ya.
Çok zengin zenginliğimiz zenginliğimizi kıskanıyorlar.
Bak silah sıkıyorlar. Havuza atla çabuk, gizli yere.
Ya zenginliğimizi kıskanıyorlar bence.
Evet. Gel havuza atla. Gizli bir yer var havuzumda, gel. Gel.
Haberim. Oo, gizli yer.
Bak beni takip et, şu en kenarın içine gir.
Vay, biliyorum ben burayı. Bu arada daha önceden girmiştim. <clears throat> Vay, ne güzel yermiş.
Çok güzel vallahi kanka.
Ya öf. Bir rahatlama odası kurmuş adam.
Yani silah sıkan olursa direkt buraya giriyorum üstüme.
Zaten kimse bulamaz. Sabahtan beri zil çalıyorlar.
İstiyorsan bir gün bizde kal, yarın yapak partiyi.
Olur. Ya kanka bir şey diyeceğim. Ben hala şu Entitiy üç yüz üçten şüpheleniyorum. Bu partiyi de basmasın.
Yok oğlum batmaz ya.
Ya zaten o kim?
Geçenkinde bak.
Bize bulaşmak kim ya? En kötü en kötü biz onu sopalar evden atarız ya.
He, polis çağırırız. Benim özel polislerim var. O girişte gördün zaten, çocuklara sıkıyorlar. De.
Gördüm kanka, evet.
Üstümüze gelmesin de.
Çıkalım mı kanka?
Biraz daha duralım. Neyse gel çıkak.
E, çıkalım.
Ben yüzmeyi unuttum bu kanka, boğulabilirim.
Hop.
Bak bak evin her yeri kamera, her yeri izliyoruz. Eve hırsız girerse diye.
Lan sen benim GoPro'mu mu çaldın?
Yo yalancı.
Ya oğlum o GoPro benim ya. Ya GoPro ile ben onu kayıt almak için kullanıyordum.
Yo.
Döveceğim seni bak Yüksel. Yuko bak.
Yo. Gel gel, burada bir tane daha var. Ben niye seninkini çalayım lan? O kadar villam var, şeyim var. Bu eve özel geldi.
Nerede lan hani? Aa, polis sesleri geliyor. Ya oğlum bak GoPro'm eksik evde ha. GoPro'larımızı çalıyor bir yere.
Entitiy üç yüz üç olmaz.
Ya başlayacağım Entity ya. Entity.
O GoPro mu?
E, GoPro.
Yo GoPro değil o. GoPro Pro X X X Pro.
<laughs> Ya. Ya ne oluyor bu sesle ya?
Bana özel yapıldı.
İnsana kafayı yedirttirirler.
Evet, şunlara bağırın bir güzel. Susun lan köpekler!
<laughs> Ne boş ver kanka, biz en iyisi mangalı yapalım.
Neyse.
Hadi gel gidelim mangalın başına mangal yapalım.
Bak en sonunda artık küfür edeceğim, buraya editörüm bipleyecek yani, en kötü yapacak bir şey yok ha. Böyle devam ederlerse ben söveceğim yani. O derece.
Oğlum bunlar niye bizim kapımızı basıyor?
Banlasın.
Çıkın gidin.
Banlasan oğlum.
Kaçıyorlar şerefsiz köpekler. Hadi gel biz partimize dönelim.
Biple burayı kanka. <laughs> Ya öf. Kanka perdeleri kapat bence, daha mantıklı. Perdeleri kapat. Şu perdeleri indirmek için otomatik falan sistemin yok mu? He? Biliyorum vardı, ben seni tanıyorum oğlum. Haydi gel biz şu mangalları yapalım. Boş ver. Aa hamak. Oh be.
Ben yakayım şu mangalı şöyle.
Ben de gideyim masayı. Kanka içecek almayı unuttum.
Ben bir de yanıyorum. Yanıyorum.
Ya bu kadar da nasıl diyeyim, sakar olma kanka ya. Biz içecek alayım mı kanka gidip?
Kanka suya düştü. Yandım.
İçecek alayım mı?
Neyse hadi içecek. Lan gene yandım.
<laughs> Tamam ben içecek almaya gidiyorum. Gidiyorlar. Kaydı. Öf ya. Geldim. Hı, arabama bineyim. Zaten Yüksel doğru söylüyor. Gideyim bir alayım. Ya ama tek korktuğum şey Entitiy üç yüz üçün tekrar buraya gelmesi. İnşallah Entitiy buraya tekrardan gelmez ya. Çok korkuyorum. Entitiy inşallah hacker değildir yani. Yüksel'de çok önemli şeyleri var yani. Bu şehir var. Bu şehir onun yani. Şehri falan eklerse aa, hiç düşünemiyorum. İnşallah eklemez. Gideyim içecek alayım. Dur bekle, kankamı arayayım. Kanka.
He.
Doritos falan var. Doritos dondurma falan alayım mı, pizza?
Al tüm markete al. Ben sana parasını veririm. Ben ne atarım.
Gerek yok. Gerek yok, ben alırım. Tüm marketi al dedi.
Tamam al hepsini.
Tamam. O zaman alışverişi yapayım geleyim ben. Yüksel marketi al dedi, ben de marketi aldım. Yani market parasını niye vereceksin ki? Şehir senin kanka ya. Öf, arabama bineyim. Market arabası da kaldı. Neyse. Hop. Şuradan gideyim de Yüksel'in evine. Vallahi tek korktuğum şey Entitiy ya. Tek korktuğum şey Entitiy üç yüz üç. Ya şu kankamın evine bak be. Sırf zengin olduğu için takılmıyorum. Çok iyi arkadaşı, arkadaşız çünkü. Bebe, çocukluktan beri. Neyse şuraya katayım da. Heh, şuraya katayım. Alır o.
Yüksel.
Geldim.
Geldi. Hadi aç kapıyı.
Koruma gel.
O sen tamam koruman o kanka. Ben de gideyim mangallara bakayım.
İşte koruma biraz evde gez.
Kanka bak. Markete aldım. Marketteki bütün her şeyi aldım.
Oo adamsın. Gerçi para almamışlardır. Para almadılar değil mi?
Zaten. Benden almadılar, anlamadım ama.
Şey şey yani şehir bir benim ya. Yüksel benim arkadaşım deseydim para almazlardı.
Biliyorum zaten almadılar. Kanka şu of mangallar bitmiş.
Lan yanıyorsun kanka.
Yanıyor. Yanıyor ama.
Lan çocuk yandı.
Lan. <laughs> Yandım. Yandım anam. Neyse boş ver. Neyse ben masayı hazırlıyorum kanka.
Tamam mangallar iyi oldu zaten, ben de getiririm.
Tamam. Masa hazır. Tamam. Kanka masa hazır.
Tamam. Dur çok sıcaklar taşıyamıyorum.
Neyse dolaba yerleş yerleştireyim. İçecek vardı dolapta, dur onu alayım. Enerji içeceği sever yük Yüksel. Dolabı açamıyorum ama ne zor kişi etmiş. Yüksel dolabı açamıyorum lan, çok şey ettin ya.
O otomatik açılıyor. Bekle beni, yüzümü görünce otomatik açılıyor.
Hadi gel. Dolabı açamadım. Tabakları falan yerleştirdim ben. Zil çalıyor. Bu ne ya? Evini gören geliyor. Malum çok zenginsin ya kanka.
Evet.
Neyse hadi gel gidelim, mangallar sende galiba.
Buz oldu elim ya, yandı.
Hadi gel. Benim de bacağım yandı. Yanlışlıkla bacağım değdi. Bir şey olmaz ya. Biz onlardan mı korkacağız oğlum? Biz koskoca Entity'yi avlamış adamlarız. Entity'yi gördük yani. Koskoca üç yüz üç. Daha kim var daha avlı?
Ben görmedim ama sen Umut'la gördün arkadaşımla.
Evet, S C P'yi de gördük. Yani ne ne ben ne biz ne kişiler gördük kanka.
İyi ben gördüm.
Bu da bu yanıktan da bir şey olmaz yani. Gel oturalım şöyle.
Cızbız oldu elim, her yerim yandı.
Cız kız. Oturayım.
Dur.
Yemekleri şöyle katayım. Dur. Yanlış.
Bekliyorum ben. Derdim olsun. Ellerine sağlık kanka ya.
Eyvallah.
Birazcık da muhabbet ederiz sonra kanka. Kanka diyorum birazcık yavaş mı olsa boğazında kalacak da. La boğazında kalacak. <laughs>
Çok güzel.
Tamam kanka, en güzel yemek o, tamam. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş kanka.
İyi.
Tövbe tövbe.
Ne gülüyorsun oğlum?
<coughs> Ben bir şeye mi gülmüştüm? <coughs> Bir şeye gülmedim de. Bir şeye gülmedim yani.
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Tamamdır. İki kilo bırakacak. Neyse bitirdim. Bana da mesaj gelmiş, onlara bakayım. Of.
Ey!
Bağır.
Entity burada! Entity!
He? Yüksel ne oluyor ya Yüksel?
Entity!
Yukarıda mısın?
Entity gördüm. Kaçmalıyız, Entity'yi gördüm.
Nasıl gördün oğlum?
Bir an belirdi, kaçtı. Merhaba dedi. Camla.
Kanka ne yapacağız?
Kanka çabuk mesajlarına bak. Real yazmış.
Lan! Yazmış, evet yazmış.
Çabuk. Çabuk kaçmanız lazım. Arabanı kaçırdı biri.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, dert etme, arabaya gidelim. Öldüreceğim diyor.
Bir öldürme diyor.
Hadi aç şunu.
Açılmıyor. Yüzümü algılamıyor.
Hadi hadi.
Algıladı.
Atlıyorum Ferrari'ne.
Bin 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 bin.
Ne yapacağız?
Çabuk benim gizli yerime gidin.
Bas Yüksel bas.
Bas bas. Aa!
Kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın bizi. <coughs> Arkamıza biri atladı.
O benim koruma koruma.
Öleceğiz. Çok korkuyorum Yüksel.
Koruma Entity'yi döver. Çabuk burada park edek arabayı. Allah. Ne?
Lan oğlum hadi lan. Heh. Neredesin?
Takip etme.
Çabuk çabuk. İki şey daha yazmış.
Yokuş kamı benim adımı yazmış, Roblox adımı.
Kaç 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 kaç. Hızlı olmalıyız. Lan dur, ben nereye gidiyorum? Yüksel gizli geçidin nereye? Bizi niye buraya getirdin?
Benzinliğe gel yeter. Kaç kaç.
O duvara duvar var. Duvar var. Yüksel burası gizli geçit.
Orada otlu bir yer var, oraya girmemiz lazım.
Otlu yer. Otlu yere evet, otlu yer orası hadi. Buradan gidelim, en köşeye girelim, oturalım. Pusalım.
Fener fener.
Yüksel gel, korkuyorum.
Geliyorum.
Çok korkuyorum ben. Aç gel oturalım şuraya.
Çabuk çabuk. Öleceğiz.
Hem de çok pis öleceğiz. Kanka çok korkuyorum ben.
Kanka kapı açılma sesi mi geldi?
Yok kanka. Yok öyle bir ses mi duyuldu? Öyle bir şey sanmıyorum.
Aa, aa.